Evet.
İl Genel Meclisi Haziran ayı ilk toplantısını gerçekleştirdi. Toplantı sosyal mesafe ve maske kuralına uygun yapıldı. Koronavirüs önlemleri kapsamında ara verilen İl Genel Meclisi toplantıları normalleşme süreciyle birlikte Haziran ayı ilk birleşimiyle başladı. Toplantıda köy yollarına ağırlık verildi. Açılış konuşmasını yapan İl Genel Meclisi Başkanı Musa Yılmaz, önümüzdeki günlerde toplantıların kesintiye uğramaması temennisinde bulundu.
Biliyorsunuz Mayıs ayındaki toplantılardan sonra e, toplanamadık. Bir olağanüstü toplantı yaptık arkadaşlar. Ondan bugüne e, normalleşme süreci içerisinde ilk toplantımızı yapıyoruz. İnşallah bundan sonra öyle bir kesintiye uğramaz.
Gündem maddelerinin ilk toplantı nedeniyle yoğun olmadığını aktaran Başkan Yılmaz, köy yolları ile ilgili bilgiler verdi.
Gündemimiz ağırlıklı olarak e, çok fazla yok ama genel bütün ilçelerimizi kapsayan bir çalışmamız vardı. Yol müdürümüz burada. E, komisyonlarımızda son altı milyonluk ödeneği ilçelerimize göre paylaştırmıştık ve ilçelerimizde hangi alanda çalışacağız, hangi yolları yapacağız? Özellikle yola ayırmıştık bu altı milyonu. E, bir çalışalım demiştik. Şu anda e, bu durum netleşti. Onu görüşeceğiz.
Toplantı gündem maddelerinin karara bağlanmasıyla devam etti.